Bu yıl tabii ilk defa oluyor. İlçe ilçe muhtarlarımızla bir araya geliyoruz. Hükümetimizin e, eksikler noktasında muhtarlarımıza ve mahallelerimize ne konuda yardımcı olabileceği, yardımcı olunabileceği ile ilgili notlarımızı alıyoruz. Eksik yerlerde neler yapılabilir? Tabii ki işin yerel yönetimler ayağı bu husustaki en önemli konu, ancak belediye seçimleri malumunuz, ama biz de hükümet olarak muhtarlarımıza, vatandaşlarımıza ne şekilde yardımcı olabiliriz, onları istişare ediyoruz. Bugün de üç merkez ilçemizin mahalle muhtarlarıyla, siz kıymetli muhtarlarımızla bir araya geldik. Sizlerle istişare edip ne konuda yardımcı olabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz? Genel manada kamuyu ilgilendiren bireysel değil de mahalle bazlı taleplerde ne şekilde yardımcı olabiliriz? Onları hem kurum müdürlerimizle birlikte durum nedir, vekilimizle birlikte sizlerle istişare etmeye geldik. Şimdiden toplantının hayırlı olmasını diliyorum. Hepiniz hoş sefalar getirdiniz.